Every time I come, a nigga gotta set it, then I gotta go, and then I gotta get it, then I gotta blow, and then I gotta shut it. Any little thing a nigga think that he be doing, cause it doesn't matter, cause I'm gonna.
Let the darkness take control.
Tek yerden konuşuyor ha. Sesim niye iki defa geliyor? Oyun içi konuşuyorsun çünkü. Evet, yankılı geliyor bak. Solda ekmek.
Limiti tutamadınız be kardeşim.
B'yi bırakmayın hiçbir şekilde. Dalga mı geçiyor? Böyle de zinaya bakalım.
Zıplayalım.
Ses var. B arkası.
Mit mit mit.
B arkası. Nice kardeşim. Bir kişi vardı zaten orada.
Bir düşman kaldı.
Nice be.
Oo, adamdakine bak, benimkine bak.
Vay anasını. Ne
Savaşmayı bırak.
Vallahi
biçim skinler.
Tek kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
adamdakine bak, benimkine bak. İlla para mı yatırak yani? <clears throat>
Ya çocuklar oğlum konuşsanız la. Alo. Deniz.
Oğlum gruptan konuşuyorsun, gruptan sen. Oyun içi konuşacaksın. Yanlış tuşa basıyorsun. Az önce konuşuyordun, hangi tuşa basmıştın?
Zafer hayattır.
Bilmiyorum. Öldüğünde bak.
Gözlerini
Gidiyorum.
titriyecekler. Göremeyeceksin.
Yük yok. Yük yok.
Dikkat dikkat.
Kardeş de gelin amına koyayım, tır mı çeviriyorsun? 2 saatte geliyorsunuz ya. Site'da.
Bir düşman kaldı.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Alo.
Bakayım.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Nice.
Günü kurtardım işte. Büyütmeye gerek yok.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Gidiyorum.
Abi be arkası geliyorlar ya.
SC yardıma gidin. Niye araştırıyorsunuz arkadaş? Mid geliyorlar. Var daha var.
Orada.
Ölmüyor ki zara.
Ne görecekler ki?
Hop yukarı.
Son 30 saniye.
B arkası mı?
Bir düşman kaldı. Son 10 saniye.
Basma basma.
Sen bir kayasın. Ben de bir dağ.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum,
Yardım.
Şunu alın, vandal var zaten.
sizin değil.
Sait. Kardeş, oyun içi sesim direkt bana geliyor ha. Tuşa mı basıyorsun? Şu grubu kapat lan. Kontrollerden grup var ya, grup. <clears throat> Bak grup sesli sohbet bas konuş.
Yine mi diyorum ben?
Geliyor şu an konuşuyorsan. Tak. Vallahi şu an bütün sesin falan hep bana geliyor.
Sıradaki gelsin.
Ha, ultini bas.
Geliyor.
Ya nasıl gördün ama?
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bunu da al ya.
Geliyor mu lan sizi?
B girmişler lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel düzeldi. Şu an gelmiyor.
Spike yerleştirildi.
Konuşsana basmadan.
Öldü.
Konuşuyorsan geliyor şu an. Bir dakika, bir daha konuş. Geliyor.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Hayır.
Sen takım sesli sohbet bas konuştan grup sesli sohbet bas konuş aynı mı yapmışsın? Ne? Tamam, sesin iki defa geliyor işte, ben onu diyorum sana. Grubu kapat abi. Başka bir şey yap ya da tırnak işareti yap. Sesten de bas konuş yapman lazım şunu.
Aga ya.
Bak.
Hocam yanlış anlamayın da 4'te 4 attım. Ben daha ne yapayım?
Sese gel. Sesli sohbet de.
Bu yarının son turu.
Aşağı in bak, grup sesli sohbet açık yap.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Özel oyun sırasında açık. Grup ses sohbet bas konuş yap.
İsteyen var mı bir şey?
Gözlerini
Ne ayarladım ki amına koyayım ben.
Yine mid giriyor.
Zıplayalım. Geçidim kırıldı.
Dolduruyorum.
Bu iş bende.
Bir düşman kaldı.
Görevin daha bitmedi.
Beni kim öldürdü? Söyleyin.
Seni öldüreni öldürdüm vallahi ben. Yürü Spike bak.
Son 30 saniye.
Geldi. Spike orada mı?
Nerede?
Da yorulmasaydın keşke.
Evet.
Taraf değiştiriliyor.
Zaten fazla uzak kaldım. Bu işi çabuk bitirelim.
Nereye gidiyor?
Aa gelin.
Phoenix nereye biz oraya. Ama Phoenix kötü bir yere gitti.
Reyna körüm var mı? Yok.
Yok almadım.
Üstlerine çökün.
Durmayın abi, direkt bas.
Düşman görüldü.
Duvar koydular ya.
Dolduruyorum.
Bir kişi benimle gelsin dedim.
Can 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 can.
Buzun nereye attın amına koyayım? Bize mi attın, adama mı attın?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Dolduruyorum.
Bekle, canını doldur, bekle.
Bence de yılı bekle. Vaktim var. Yılı bekle.
Tamam helal.
Göster.
Canını doldur.
Can gelmedi daha.
Yük kalmadı.
Tamam. Doldur hemen.
Bak şimdi. Altına bak.
Girmen lazım.
Helal.
Helal lan çocuk.
Yük kalmadı.
Sait abi sen bana iyi oynuyor lan.
Bunun için çalıştım.
Nüp Sait, nüp nüp. B'ye gidelim.
Spike'ı bana at. Spike at.
Dikkat edin. Dikkat edin. Hadi.
Gidiyorum.
Buz atma, senin gireceğin yön orası. Buz atman yanlış.
Niye buz atıyorsun ki yavaş atıyorum.
Gir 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 Sage gir şuraya. Sage gir artık, gir artık, gir artık. Durmuyor onlara 2 saat ya.
Ben de değil.
Spike yerinde.
Mouse söylesene.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Önünde.
Aga yine 3 kilo. Bakın niye girip?
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Spike bende değil zaten.
Tamam. Dur şurada.
Dikkat edin. Dolduruyorum.
Bir olalım.
Beyler ses yapmayın, göstermeyin. Adamlar rushlıyor. Saklan saklan şuraya.
Dikkat edin.
Aynen aynen biri geliyor. Yapma yapma o duvarı yapma yapma.
Sage mal mısın kardeşim? La şu gerizekalı mı? Duymuyor mu?
Gözlerini kapatalım.
Girin artık attı zaten.
Anamına korum sizin oynayacağınız oyunun ya.
Dolduruyorum.
Al al.
Geberdi. Yük yok.
Dolduruyorum.
Mermi mermi.
Sıradaki gelsin.
Arkanda.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Hadi eyvallah.
Şimdi
Hadi biraz hareket.
Düşman
vur şunu artık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Körken vuruyor amına koduğumun çocuğu ya.
Tek tabanca.
Sadece şifacıdan fazlasıyım. Biri bunu Teşekkürler.
Teçhizat lazım.
Hızlı ol.
Eyvallah.
Ne görecekler ki?
Ya senin amına koyayım, alacağın zamanı sikeyim ben. Sal gerizekalı.
Zıplayalım.
Abi! O robot hepinizin bakış açısından geliyor.
Dikkat dikkat.
Vurmuyorsunuz amına koyayım, vurmuyorsunuz.
Dinlen. Görüş kısıtlanıyor.
Salak takım amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak hele bak bak, aman tanrım.
Aga takımca oynayamıyoruz ya.
Burada boyutlar arası 9 zayıf.
İçerim şu kayıtları bak.
İşime gelir.
Phoenix. Dolaba olan ya. Öf. Aga gelin girelim, ne bekliyoruz ben anlamıyorum.
Beraber oynayak sessizce. Sessizce Sait, tamam mı? Bekle burada. Geliyor şu an. Discord'dan konuş, oyun içi konuşma. Sessiz ol. Sus sus. Bırak iyice çeksinler üstlerine. Baksana.
Aferin sana, aferin.
Gel.
İyi bok yedin. O duvarı oraya çektin mi beni de ölüme terk ettin.
Gel.
İyi bok yedin.
Dur. Gel Sait gel. Sait gel artık. Etrafı koru Sait. Pencereye bak. Büyük pencere var ya.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sait senin önünde amına koyayım ne yapayım ki ben? Allah. Pencereye bakıyorum tutamıyorum.
Tertemiz.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Ayağa kalkamasınlar. Zıplayalım.
Kaldır kaldır kaldır.
Oyna.
Dolduruyorum.
Spike yerinde.
B'ye gelin beyler, bak artık gezmeyin şu.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Rakip öldürüldü.
Soluna bak Avcı Osman, soluna. Üst geldi, üste geçerme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal! Mal takımına denk geldik. Yani bunlarla ne yapabiliriz ki?
Çok yayılmayın ha. Daha işimiz var.
Gel A gel. A gel.
Ben buraya duvar kuruyorum.
Gidiyorum.
Baba bu neyin buzu amına koyayım ya. Dayı ben senin zürriyetini sikeyim ya. Allah.
İyileştiriyorum. Düşman görüldü.
Senin zürriyetini.
Reyna indi.
Oynaman lazım artık.
Hadi biraz hareket.
Sıradaki gelsin.
Bir düşman kaldı.
Pardon bro.
Son sayı.
İş tamam. Temizlik zamanı.
Takıma nasıl yazıyoruz la gençler, bilen var mı?
Av başladı.
İşin bitti.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Gidiyorum.
Dolduruyorum.
Dikkat dikkat!
Spike taşıyıcımız öldü.
80. 20. Ha. 22 de.
Neden bu kadar kötü takıma denk geldim ki?
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamlar kaça kaçtan maç aldı.
Bir düşman kaldı.
Başka yok mu?
Heaven'da arkamda.
Sait sağ üst pencere. Oraya gidiyor. Yok. Bilmiyorum yani orada değil.
İnşallah oradadır ye. Nereden?
Hocam arkanda dedim ama bak.
Arka gelmiş.
Adam arkanda dedi sonra.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Sage. Duyuyorum beni. Kardeş önümüze buz atma. Anladın? Gireceğimiz yere buz atma.
Ne diyorsun ya?
Salak amına koyduğum gidip gelip önümüze buz atıyor.
Bir şey mi diyor?
Diyor ki önümüze uzak.
O zaman duvar da atma.
Bak şöylesini atabilirsin.
Düşman görüldü. Kaçınılmazdı.
Gir gir gir.
Öldü.
Helal lan Sait sana.
Dolduruyorum.
Zıplayalım.
Gir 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 Sait'e gir.
Spike taşıyıcımız öldü.
Kardeş hadi girin amına koyayım. O himanda durmayın ya.
Burada var.
3 kişi aptal gibi arka bekliyorsunuz.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
5 tane oyuncu var. 2 tanesi çocuk.
Spike ben.
Ne yapabiliriz ki?
Son bir kanka. Sıçtık bu adam.
Tamam.
La şu bombayı kursana Sait.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Spike yerinde.
Pat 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 geziyor hala ya.
Kurdum kral sakin.
Büyük ihtimalle orada.
Düşman görüldü.
Ay bu kadar ya.
Allah'ım çok şükür.
Saldıranlar kazandı.
Bitti.